Naber, ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu video hakkındaki görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın dedikten sonra hemen başlayalım. Videomuzun konusu ufak bir toplu paket açılışı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane paketimiz var. Bu 6 paket sizlerle birlikte açacağız. Onlarla neler yapacağımızı vesaire konuşacağız gibi bir video olacak. Şurada da şeyimiz var. Kolonya. Ürünler birkaç gündür bende zaten bekliyorlardı. Gene de ben çekimden önce son gelen şu iki pakette bir fısfısladım, dezenfektanladım. Şimdi başlayalım açmaya. Hangisinden başlayalım? Rastgele çektim. Bunun içinde ne var hiçbir fikrim yok. Hemen açıyorum. Yadigar bıçakla. Paket açma konusunda da üstüme yoktur. Bayağı yardık. Oh. Bugün gelen paket buymuş. Evet, bu bir hani bu Instagram'da falan görmüşsünüzdür illa. Şöyle bir telefon temizleyici var. Odaklandığı zaman göreceksiniz. Böyle fıs fıs fıs. Bunun kutu açılışını ve incelemesini başka bir videoda yapalım diyorum. Onun için aldım zaten özellikle. Bir de bu markayı ben çok ürünlerini severek kullandığım için aldım özellikle. Bunun şarj aletlerini vesaire kullanıyordum ben. Güzel, kuvvetli bir temizlikten bahsediyor. Kutusu falan çok hoş. Ürün de güzel olduğunu söylüyor. 40 TL'lik bir fiyatı vardı. Ben bir indirim kuponum vardı. Onunla birlikte 30 TL gibi fiyatı aldım. <laughs> Sadece sizin için denemek için aldım. Onun için bunu incelenecek ürünler bölümüne gönderiyorum. Telefon temizleme spreyi artı süngeri değişik bir şey işte. Neyse. Burada başka bir paketimiz var. Ama ben şunu bir açmak istiyorum. Bunu hemen merak ettim. Evet. Kişisel bilgilerimiz görünmesin. Hemen kargo poşetimizi atalım. Ha, tamam. Bu arada bu ürünlerin hiçbirisinde sponsorluk yoktur. Keşke olsa. Çünkü hepsini kendi paramla aldım. Bu bir bildiğimiz Arduino ile kullanılan tekerlek ve motor. Şöyle takılıyor. Nasıl takılıyor? Şu taraf takılıyor.
Takılamıyor. Evet, hayatımda yaşadığım en saçma anlardan bir tanesini yaşıyorum. Tekerlekle motor aldım. Motor tekerleğe girmiyor. Bunu bir şekilde sokarız buraya diye düşünüyorum. Yani öyle umuyorum. Ama girmiyor yani. Neyse, zaten benim için çok önemli değil. Bu motoru kullanmam en kötü ihtimal. Amaç şu, bunu almamdaki, bu motorun üzerine koyup veya başka paketten çıkacak olan başka bir motorun üzerine koyup üzerine bir tablo yapıp sizler için ürün inceleme videolarında böyle yakın çekim alabilmek için bir döner tablo yapmak için aldım bunları. Esasında bunun tekerleği lazım. 5 lira falan gibi fiyatı vardı. Muhtemelen bu da diğer motordur. Hemen bakalım. Yok, bu lehim pastası. Muhtemelen. Bakıyorum. Evet. Soldex marka gayet kaliteli bir, şöyle göstereyim. Lehim pastası. Bunun da 15 lira gibi fiyatı vardı. Ben bu markanın lehim telini kullanıyorum. Kurşunsuz. Çok severek kullandığım için korozif olmayan bir lehim pastası. Ne demekse. İşte lehim pastası ya, bildiğimiz Alman markası. Çok severek kullandığım bir marka. Şimdi şu motor da tekerlek şurada dursun. O zaman şey bunda. Çünkü şunda ne olduğunu biliyorum. Başka bir şey yok. My Robotech'ten gelmiş bu. Evet. Canlarım ciğerlerim gelmiş. Bu bir ya step up ya step down. Fark etmez. Bu da yani hangisi hangisi bilmiyorum ama bir tane step up bir tane step down converter. Converter. Neyse işte. DC DC. Biri yükseltiyor, biri alçaltıyor. Bununla yapacağımız projeyi birazdan anlatacağım. Bu bir step motor kontrol kartı. Bu da bir adet step motor. Şimdi ben esasında bunu buna takıp bakıyorum. Ve işte bunu sıkıştırarak buraya geçiririz. Bunu buna takıp bunun üzerine bir tablo oturtturup step motor kontrol ederek bir döner tablo yapmak planım vardı. Çok güzel bir motor seçtiğime kesinlikle şu an emin oldum. Motor çok güzel. Tekerleğe tam uymadı. Onu da bir şekilde yandan mandan sıkıştırıp yapıştırıp yapıştırıp uydururuz diye düşünüyorum. Bununla bu şu kontrol kartıyla birleşip güzel bir sonuç çıkartacaklar.
Şu ikisine gelirsek de biliyor musunuz bilmiyorum ama ben bir amatör telsizciyim. Çağrı işaretim Tango Alfa 2 Alfa Quebec Mike. Hop, kolonya düştü. Sıkıntı yok. Onu alalım geri bu tarafa. Şöyle bir benim Baofeng UV82 markasında modelinde bir telsizim var. Bu telsizin de aha da şöyle bir şarj aleti var. Bu şarj aletinin şu adaptör kısmı bozuldu. Bu adaptör 10 voltla çalışıyor. Ve 10 voltluk adaptör bulamadım piyasada. Sinirlendim. Açtım içini, baktım yapacak bir şey de bulamadım. Sonra bunun içini açtım. Baktım bolca yer var. Bu şarj standı. Bu telsiz buraya oturuyor. Oturtturamadım. Bu telsiz buraya oturuyor. Şarj oluyor. İçinde lityum iyon pil var. Dedim ki bir de şunun şuradaki şeyi koptu. Bakınız. Kondansatör koptu yolundan. Onu da tamir edecektim. Dedim ki hazır içini açmışken bu step up ve step down, yani voltaj yükseltici ve voltaj düşürücülerden alayım birer tane. Bunların bir tanesi 35 volta kadar olan voltajı, pardon, evet 35 volta kadar olan voltajı, 32 volta kadar olan voltajı 35 volta çıkartıyor. Bir tanesi ise bunun tam tersini yapıyor. 35 volta kadar olan voltajı 2 volta kadar, yani istediğin kadar düşürüyor. Üzerindeki ayarlı potansiyometreler sayesinde. Ben de bunların ikisi de aynı gibi görünüyor şu an. Yok, değilmiş. Bu yükseltici, bu düşürücü sanırım. Emin olmamakla birlikte. Evet, bu yükseltici, bu düşürücü. Bunları da ben bunun içine bir şekilde gömersem bu şekilde bunu, yani yükselticiyi 35 volta yükseltirim. Girdiğim voltaj 35 volt olur. Yani girdiğim voltaj ne olursa olsun 35 volta yükseltilir. 35 volttan yüksek bir voltaj giremeyeceğim için zaten. Yani öyle bir voltaj kullanmadığım için hiçbir yerde. Diğer düşürücüyle de 10 volta düşürürüm 35 voltu. Böylece 0-32 volt arasında kaç voltluk bir adaptörle beslersem besleyeyim ben bu cihazı çalıştırırım diye düşündüm. Fakat bunlar içine sığacak mı hala şüphelerim var. Ben bunu bir şekilde bunun içine sığdıracağım. Şu an sığdıramadım. Onu bir şekilde sığdırıp bu işi çözeceğim. Vidasını da içine atalım. Dedikten sonra bunu da kenara ayıralım. Yani böyle telsizimin şarj olabilmesi için artık bir şekilde onu yapmam gerekiyor. En azından ayarlı güç kaynağıyla da şey yapmaya kalktığım zaman ayarlı güç kaynağı çok ısınıyor. Falan filan. Bir de 10 volt 0.5 amper çektiği için çok büyük bir sıkıntı yaratmayacak bana. Gelelim bir diğer paketimize.
Onun videosu gelecek yani. Ben şu an sığdıramadım. Biraz sinir oldum. Bu arada bunlar bir haftaya yakındır birikiyor evde. Ve ben delirmek üzereydim bunları açamadığım için. Onun için böyle heyecanlıyım yani bayağı. Nasıl dayanıyorlar ya? Ve evet. Kanalımı uzun zamandır takip edenler bilir. Benim lehim makinem bozuldu arkadaşlar. Ama benim aldığım marka değil bu. Evet, aldığım marka gelmemiş. Ama çok da önemli değil. Uygun fiyatlı 150 liraya bir lehim makinesi aldım hemen. Benim aldığım marka bu değildi. Ben Klas marka aldım. Klas marka vardı yine bende. Kulaklarınızı birazcık sağır ediyor olabilirim ama. Klas marka büyük bir lehim makinem vardı. Hatırlayanlar hatırlar. O lehim makinesi bozulmuştu. O günden beri lehim makinesi alamamıştım kendime. Onun için de bunlar falan hep kalmıştı. Kalan bir şeyler daha var karşımda. Onları da göstereceğim. En sonunda gittim. 150 liraya böyle uyduruk bir lehim makinesi aldım. Çok da uyduruk değil. Zaten bunu da beraber deneyip göreceğiz. Hop, faturası çıktı. Bir adet hobi çikolata çıktı. Bu bayağıdır evde olduğu için rahat rahat açabiliyorum kutusunu. Şöyle bir Zamazingo'yu tutturacağımız yer çıktı. Onun dışında lehim makinemizin kendisi çıktı. Şunu şuradan alalım şöyle. Bunu da açacağız birazdan. Bir tane de ilk kullanımda duman çıkabilir. Üretim sırasında kullanılan gresten kaynaklıdır. Her 20 saatlik kullanımda veya her bir haftada cihazın ucunu kaldırıp temizleyiniz. Çok güzel bir kullanım kılavuzu yazmışlar. Çok hoşuma gitti. Şurada renkler var. Sıcaklığını gösteren. Sarı yaklaşık 160 derece diyor en düşüğü. Aa, bakın bir açma kapaması varmış. Sarıda yaklaşık 160 derece olur diyor. Açık turuncu diyor. Şu şekilde göstereyim. 180-350 derece arasındadır diyor. Koyu turuncu diyor 350-450 derece arasındadır. Kırmızı 480 derece ve altıdır diyor. Yani 480 derece ile 450 derece arasında bir şeydir kırmızı diyor. Zaten o kadar sıcaklıklara çıkmayacağız. Şimdi çalıştırmayacağım ben bunu ama. Açalım. Ben işte şu sökülemeyen malzemeleri çok sevmiyorum ama kablosu falan kalın. Ucuna bakalım. Ucu önemli.
Av. Çok güzel. Evet, seramik bir uç bizi karşılıyor. Sanırım. Evet, ucu metal kalaylanmış. Evet, ucunu sevdim. Çok azıcık kalın. Çok az bir kalınlığı var. Tutması falan ergonomik. Şöyle ucunu göstereyim size. Şöyle seramik ucuna metal bir ucu var. Benim ilk izlenimim ağır. Böyle Necdet Delioğlu gibi ağır maddeleri severim. Şunu da sokabilirsek şuraya. Mesela daha çok gidecekmiş gibi hissediyorum ama gitmiyor. Başlık da güzel. Yani makineyi koyduğun zaman karşısında bir tane daha metal vermiş. Orası birazcık sıkıntılı bence. Çizmez mi makineyi? Ama koyduğun zaman şöyle bir görünüm var. Şuraya bir sünger yapıştırmışlar. Ben bu süngerin buraya yapıştırılmasını sevmedim. Bunu ıslatacağız işte. Şöyle bandır bandır temizle. Bu ıslak olacak. Çalıştır. Kullan. Koy. Gibi bir durum var. Şöyle de kablosunun da uzunluğuna bakalım. Sonra diğer kutumuza geçelim. Şöyle kablosu da işte yeterli uzunlukta. Takacağız, kullanacağız. Şimdi bunda çok işimiz var. En başta şu işte istasyonu hazırlayacağız. Nasıl bir şey yapacağız, ne yapacağız hala karar veremedim. Öncelikle şunu bile lehimlemem lazım. Ondan sonrası kolay. Şimdi gelelim en büyük ve son paketimize. Lehim makinemizi şöyle kaldıralım. Bir lehim makinesi artık almam gerekiyordu. Herkes söylüyordu bunu zaten. Çevremde de lehim işi yapılacak olanlar falan çok fazla söylüyordu. Fatura bilgilerini alalım. Bunlar hep dezenfektanlandı. Bu bugün geldi çünkü. Müzik Bank diye bir şeyi var. Şimdi normalde benim niyetim böyle bir süre daha uzun süreler bekletmekti aldığım ürünleri. Sonucunda bayağı ciddi bir toplu paket açılışı yapmaktı. Fakat yapamadık. Evet, paketlemeden offline'ız bayağı. Şurada bildiğin paket, bildiğin leş gibi sigara kokuyor lan. Nerede paketlediniz bunu? Bunlar birbirinden ayrılmamış. Bunların birbirinden ayrılmış olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Neyse onu ben ayırırım en azından da.
Bunlar arkadaşlar üçlü gruplar halinde kesilebilir diyordu. Bakacağız bakalım. Şöyle bir adet kontrolcü çıktı. Paketleme berbat. Onun için mağazaya düşük puan vereceğim kesin. N11 üzerinden aldım bunu. 50 lira gibi bir fiyata aldım. Ne olduğunu birazdan bahsedeceğim size. Şöyle bir driver var. Şu şekilde. İşte driver daha kaliteli. 10 ila 30 volt arası giriş alıyor diyor. Umarım uyar ya. Bir emin olamadım. 50-60 lira gibi para verdim. Buna olacak. Bunu şimdi şöyle göstereyim. Ya burada var zaten şey örnek. Buradan kesim ölçülerinden bakalım. Uyuyor mu? Tam evet uyuyor. 17'ye uyuyor. 17 inçmiş bizim monitörümüz. Benim böyle floresanlı bir monitörüm vardı. Şu an panel içeride açık olduğu için paneli getiremedim ama kendisini getirdim. Şöyle bir monitör. Bu arkadaşı LED'e çevireceğiz bunlarla. Bunlar eski floresanları, patlak floresanları. Floresanlıydı bu. LCD'de LED panele çevireceğiz bunu. Sizlerle beraber muhtemelen. Ondan sonra buna ne yapacağız biliyor musun? Karşımda kalmış. Şöyle bir ekranı kırık laptopum var benim. Bu ekranı kırık laptopun ekranı sökeceğiz tabi. Şuradan VGA çıkışından arkasına bunu monte edip bir all-in-one laboratuvar bilgisayarı, ofis bilgisayarı gibi bir şey yapacağız. Windows 7 yüklü bunda. Buna SSD alacağız, işte RAM alacağız falan. Sponsor lazım onun için. Sponsor, sponsor, sponsor. Benim en çok odaklanmak <laughs> istediğim proje açıkçası bu. Şunu editörümüz zorla yaptırıyor aslında. Benim çok bu aralar vakit ayırmayı düşündüğüm bir şey değildi. Ama şunu azıcık sıkıştırdık mı buraya çok güzel olur bu ya. Motor da çok güzel, minnacık. Bunu böyle üzerine koyacağız veya bunun üzerine başka bir tablo yapacağız. Zaten başka bir tablo yapacağım da bu şeyi mantıklı geldiği için koymuştum. Neyse yani 3 boyutlu yazıcımızda olmadığı için buna bir tekerlek, bunun üzerine bir stand yapmam gerektiği için bu tekerleği satın almıştım ama buna başka bir çözüm bulmak daha yararlı olacak gibi duruyor. Gibi bir düşünce var aklımda. Evet, ham videomuz yarım saate yaklaştı. Açılacak başka kutumuz kalmadı. Şu arkadaşı bir önce yapmak istiyorum. Başına bir şey gelmeden. En azından denemek istiyorum. LED olması tabii ki de daha güzel olacak monitörümüzün. Ve çalışmaya devam edecek diye düşünüyorum LED hale getirdikten sonra. Şu an çalışıp çalışmayacağından emin değilim. Göz kırpma sorunu vardı. Vesaire gibi sorunları vardı. Bunun şu şeyi sokacağız işte. Bunların hepsini videolarını izleyeceksiniz zaten yavaş yavaş. Bugünlük bizden bu kadar canlarım. Toplu paket açılışımız böyleydi. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere canlarım. 73. 73'te amatör telsizcilikte selamlar demek oluyor. Çar işaretim Tango Alfa 2 Alfa Quebec Mike. Instagram'dan da benim bu isimle takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda bu video hakkındaki yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın canlarım. Görüşmek üzere.